Dur ee, çekerken
Kronik Gaming T L'den herkese tekrar merhaba.
ben Metan.
Ben ben de Tolga. Yanımda Kronik Gaming'den bilmem ne Metehan arkadaşımız var. Adı Can Roach S beş bin bilmem ne.
Ya. Trolling Gaming.
Benim de X X Fabian. Fabian. Bugün size Skyblock oynayacağız. Gel.
Bir dakika.
Mete.
Ne?
Oyunda mısın?
Oyundayım abi.
Aşağı diyeceğim dedim. <laughs> Ya itemiyorum ya. Siktir. Neyse.
Abi bir dakika bir dakika. Ben şey ee, kanalıma bakıyorum, bekle.
Abi ne kanalına bakıyorsun?
Video yükleyeceğim abi.
Olmadı ki. Sen benim
En son ne yüklemişim? Ha, şunu yüklemişim.
ne yüklemişsin?
Modern Mimarı Part ikiymiş. Şimdi Part üç yüklemem lazım.
Bir tane buz var.
Şunu.
Bir tane kar.
Daha fazla video yükle. Şunu. Daha fazla video yükle ve şunu. Tamam abi.
Hadi Mete. Hadi Mete hadi.
Tamam. Gel.
Altın kazandı.
Lan göt kırma lan.
<laughs> Kapat şurayı. Lan. Lan.
En iyisi jeneratör yapalım. Abi şaka yapma ya.
Yiyeceğim birazdan senin laktan. Laktan gözüntü görüyor. Abi yandaki adalara gidebiliyor musun? Yandaki, yandaki adada bir adam var. Abi.
Ne?
Yandaki adada bir adam var.
Ana.
Bak şurada bak, benim olduğum tarafa bak.
İki person var.
Ben sonra.
Şaka yaptım. <laughs> Dur bir dakika, şunu bir açayım. Var ya.
Adamın oraya, adamın oraya nereye gittin lan?
<laughs> Abi Minecraft attı.
Biraz. <laughs>
Ya bildiğin hem Minecraft kapandı hem de Minecraft attı.
Tamam bekliyorum. Ne?
Geldim.
Abi oradaki person vardır bir de ya.
Tatlı.
Düşünsene, ben dayanamam.
Heh, gördüm birini.
Kim lan?
Adını göremiyorum ama.
Yanına gidelim de basarız orayı. Haydi.
Abi ya jeneratör. Dur bir dakika. Ağacı keselim.
Ya ağacın yanına lav mı koyulur ya?
Sen aldın değil mi lan? Al.
Ben aldım tabi. Yoksa gidecek.
Bir dakika.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Mete?
Bir dakika abi.
Ha, lavın üstünü mü kapatacağım?
Hayır. <laughs> Aa, şey, şey genişletiyorum.
Ben de ağacı kazayım. Abi lakla oynayamıyorum.
Şu an lagdan bir bu ağaç ne kadar kısaymış. Lan! Mete!
Ne?
Mete! Mete! Ne yaptın kuzum? Lan aşağı düşüyor. Ya Mete! Ya dur Mete! Ağaçlar gidecek. Aa.
Önce bir sapling düşüreyim.
Düşüremedim. O da ağaç mı kalmış? Ağacı göremedim ki. <laughs> Lagdan. Bir de arkadaşlar cuma günü, cumartesi günü ben yokum.
Heh.
Bunu size söyleyeyim.
İyi kurtardık lan.
Acı lavı bulsak güzel olur. İlginç.
Niye ben de bu kadar bak oldum?
Çok lag var biliyorum biliyorum. Biliyorum işte.
Kestim mi ağacı?
Kesin tabii. Diğer ağaçta bir şey fark ettim. Diğer ağaçtaki sapling sayısı azmış. Onu öğrendim.
İyi öğrenmiş. Ama ama ben niye buraya koydum şunu? Lan.
<laughs> Mete.
Lan.
Koş.
Ne oldu?
Suya ölüyordum. Mete. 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 Konuşsana oğlum. Ve netimi gitti arkadaşlar. Mete'nin neti gitti. Bekliyoruz. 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 Evet, Mete'nin neti gitti. Neyse biz bekleyelim. Bir pok yaparız. Mete.
Heh. Heh.
Ne oldu?
Heh. İnternetim gitti.
Gel servere.
Amele.
Al sana kazma atıyorum.
Bekle, atma atma.
Attım.
Attı mı nereye? Ya! Lan!
<laughs> Git, git.
Oh! İyi kurtardık lan.
Öldün ya.
Ya öldüm de iyi kurtardık ama.
Mete çok.
En azından itemleri kurtardık.
İtemler yok ki. İtem.
Lan İzlanda neden gitmiyor ya abi? Ben böyle server'ın anacı.
İslattasın sen.
Video yüklediğimden olabilir mi acaba? Alo?
Hadi ben yatıyorum.
Alo?
What the ne ne?
Alo? Ne yapıyorsun?
Ananı.
Videoda küfür yok. Videoda küfür yok.
Sen bağlansan küfür etmeyeceğim.
Elleme asla.
Yandaki adam bize doğru gelmeye çalışıyor.
Heh, tamam geldim. Aldım mı itemleri?
Almadım. Aldım evet. Bak al sana gazma atıyorum. Yakala bakayım. Ağzını aç. Ağzına şeker atacağım. Az, az aç ağzını. Ağzına şeker atacağım.
Açmayacağım. Aldım mı itemleri bendeki?
Aldım aldım. Ama kumlar gitti. Topraklar gitti. Bu senin bilgisayarın anne. Bir de oyun indirmedi. Fecen oynanan bir oyun. Anamı kandırıyor. Lan ne yaptım? Mete lavda öleceğim güleceğim de. Al atıyorum sana. Taş dur. Kuçur.
Hı, at at.
İki person karşımızda.
O person mu?
Evet.
Hiç benzemiyor.
Yok.
<laughs> Oğlum onun skin'i vardı lan.
Nasıl benziyor? Adamın skin. Skin'i yok mu al? İki persona el sallıyorum. Adam şeker kamışı büyüttü lan.
Sol.
Neden biz büyütemiyoruz?
Hı.
Fakir miyiz lan biz? Şeker kamışı büyütüyorum. Kaç? Bak.
Bekle bekle büyütme bekle.
Yani fakir kaldık.
Önce bir şunu ayarlıyorum.
Abi ben hiçbir şey yapmıyorum. Farkındasın. <laughs> Ben taş kasıyorum.
Bekle ben de gazım. Lan oğlum.
Ha buraya ananı. Bak bu daha güzelmiş.
Videoda küfür yok abi.
Hayır abi.
Lan. <laughs> Oh be.
Altını açtım çukuru. Ya abi açtı, altını açtım çukura gidiyor hepsi ya. Doldur şu çukuru. Ben taştan bir kazma yaparım. İstiyor musun taştan kazma? Kazma. Abi neden işte bir şey yapıyor?
Ha istiyorum işte.
Aa ne gelmiyor? Gelmiyor bu konuya. Bana evet bana bir tane taş at.
Çekiyor musun?
Taş at lan.
Al. Hı, şurada arkanda lan silinecek hadi.
Ay.
Ha tamam. Taş kazma yat.
Alamadım dur. Alamadım. <laughs> Kazma, sen bana taş at. As.
Attım ya.
Atmadın gelmedi. Silindi. Dur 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 dur.
Bekle.
Hani geldi. Atıyorum taş kazmayı al.
Al.
Ne yaptın? Mete.
Lava düşmeyelim diye kapattım.
Suyu da kapat istersen.
Lan oğlum ya bu ne? Alta niye şey koydun ki?
At atıyorum. Hop.
Altı niye kazdın?
Aa, silecek silecek silecek.
Oh be, silinmeden kurtardık. yetmiş item silinmiş. Dur lan şuraya da şey yapak. Hı, tamam. Lan oğlum hala şeyle odunla kazıyor.
Ah, adam şeker kamışı büyüttü. Biz de büyütelim şeker kamışı. Büyütüyorum lan. Fakirlikten bıktım.
Büyüt.
Şekerin kamışı. Lan. Büyütemiyorum.
Kum lazım abi.
Abi kumu nereden bulacağız ya?
Yok lan şuraya su koy.
Su mu koyayım?
Nasıl su koy?
Bak buzu etmemiz için torç torç lazım. Bismillah.
Bekle bir su yapacağım ben onu. Heh, tamam. Şimdi kenarlarına şey koy. Kamış. Heh, tamam oldu.
Birincisi bize bir şey lazım. Kılıç. Ben hemen kılıç yapıyorum. İki tane kılıç yapıyorum kanka.
Neden?
Zombi.
Zombi nerede?
Abi görevlere nereden bakıyoruz ya?
Oh iyi kurtardık lan. Ama ölüyordum ha.
Dur kılıç atıyorum yakala.
Ne yapıyorsun?
Kılıç at.
Kuluş. Geberteceğim seni.
Yandaki adam vallahi bize geliyor. <laughs>
Hayır lan geldiği belli. Ha gelsin.
Geliyor geliyor. Hadi biz de yapalım.
Gelsin abi.
Biz de gidelim kanka. İşgal yaparız.
Kazabildiğin kadar taş kaz.
Sen kasın hemen kasıyorum. Hizmetçi miyim lan? Fakir miyim lan ben?
Aynen lan o kiper.
Vallahi ki. <laughs> Akiper geliyor oğlum.
Lan düşüyorum. Aman koyayım düşüyorum lan.
Ben kılıçımı hazır ediyorum kanka.
Bendeki hazır.
Kiper gel lan buraya. Uç.
Uç.
Senin arkana diamond kılıç var, onu kullanamıyor mu? Çok haksız.
Lan oğlum taş.
Çok haksızlık oluyor değil mi? Arkana diamond kılıç var.
Ne?
Senin karakterin arkasında.
İki taraflı.
Vallahi Keeper buraya geliyor. Gelsene oğlum piç.
Geldiği kadar da biz gideceğiz abi.
La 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 la. Şu an saygı duruşunda bekliyorum. <laughs> Neyse.
Keseceğim lan ben onu. Adasını da alacağım.
Alacağız adasını, soyacağız orayı. Keeper'a küfür etsem.
Lan oğlum.
Abi adam buraya doğru geliyor bak. Sizin hayalinde ok yemiş Keeper. <laughs> Ay. Hadi hadi git git koş. Korumaya çalışıyorum.
Bak al. Al al arkan.
Sen ne yap lan, ben ben düşerim. Ben düşerim orada.
İz yazarsın düşene kadar. İyi tamam tamam.
İnşallah yapışkan tuşlar.
Bekle ben kuracağım, bekle bekle.
Dur koydum koydum ya. Abi ikiye bir ya.
Sen benim arkama bak.
Bakıyorum. Neden bakayım?
Bitti lan.
Taş atıyorum. Yakala. Sabri, Sabri.
Ya teker teker atma abi ya. Silinir bak. Çok uzun süre şeyde kalıyor. dokuz blok daha oraya gideceğiz.
Nereden saydın?
Hı?
Nasıl saydın? Adamın elinde kılıç var.
Ee, çünkü dokuz blok var.
Adam atlayacak. Dur Keeper'a bak, Keeper'a dur dur dur. Biz bakalım şuna.
dokuz iş değil abi, kazma.
Kazmaya dalacak bir şey.
Alırız ki. Lan bir de şeyden düşersek.
Adam düştü. Düştü.
Ne?
<laughs> Düştü. Bana bakarak Ege
Kim düştü o? <laughs>
<laughs> kendisini intihar etti. Ah. Ay. Komik. <laughs> Adam adam kendini intihar etti. Ezik ya. Dur ben de oraya doğru gidiyorum.
Reddedilmişlerin dünyası.
Zombi dalıyor, zombi dalıyor. Oha, orada iki kişi var.
Hani lan? Hiperson geliyor abi.
Dur dur dur.
Hemen taşları hazırlıyor.
Bak kanka dur bak. <laughs> Arkamı dönüyorum ona. Amele diyor. O, o siktir sen geliyor.
Yani.
O geliyor. Ne?
Az kaldı onun gelmesine. Bir yerden sonra gidemeyiz abi.
Ölecek o ölecek. Kaçıyor geri geri bak. Koyamıyor mu?
Koyuyorum.
Adam orada atlasa ne olur acaba?
dokuz, sekiz kaldı. Ne kadar kaldı onlar?
Adam alt, altımızı kazacak altımızı.
Kırıyor lan piç. Piç kırıyor.
Dur dur o da kal, o da kal, o da kal, dur o da kal. Dur dur dur. Hep Metehan dur.
Taş bitti oğlum.
Taş mı bitti elindeki ne?
Koyamıyorum ki.
Nasıl koyamıyor?
Ha, koyulmuyor ki. Bu kadar abi.
Kim?
Bu kadar gidebiliyoruz.
Adam ezip adam.
Hadi gel.
Arkamı dönüyor mu? Geldim Metin sen de arkanı dön ona.
Arkandan geliyor abi. Zıpladı. Ana kafana geldi. <laughs> Şaka yaptım.
Dur ben koymayı deneyeyim bakayım koyabileceğim mi?
Çok fark yok lan aramızda.
Abi taş koyuluyor sen koyamıyorsun. Geber lan pislik. At at atla desene bakayım atlayabiliyor mu?
Bitch, a bitch, a bitch.
Bebe yaz bebe.
Hadi gidelim de taş kazalım ya. Her şeyimiz taş olsun. Taş. Taş gibi taş. Taş gibi taş.
İşte ezikler zıplayamaz mı? Adam bize baka baka gözü kaldı ya. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadarlık yani. Sonra görüşürüz.
Sonraki partide de çek.
Çekeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Lan video durmadı. Hı, neyse.